Ve nefis tam kıvamında bir reçel. Ve yine Yeterim'in bahçesinden arkadaşımın çok güzel olmuş maşallah. Harika da bir kiraz. Vişne pardon ya, bu vişne. Güneşten belli olmayacak herhalde. Şöyle çok güzel reçelini yapmak için şimdi hemen topluyorum.
Vişneler ilaçsız temiz olduğu için şöyle bir su tutuyorum sadece üzerinden. Üzerine su tutmuş olduğum fişneleri kevgirin içerisine temiz kağıt koyup içerisine koyup sallayıp suyundan arındırıyorum. Suyundan arındırmış olduğumuz fişnelerin çekirdeğin arka kısmına parmağım gelecek şekilde bir tabağın içerisine tutup çekirdeğin orta kısmından çıkmasını sağlıyorum. Dikkatli olalım. Suyu, rengi etrafa sıçrayıp batırmasın. Başka şekillerde de çıkartma yapabilirsiniz. Nasıl kolayınıza gidiyorsa içerisindeki çekirdekleri bu şekilde çıkartalım. Ben bir kısmını bu şekilde farklılıkları göstermek istiyorum. Ve suyunu da mümkün olduğu kadar içerisine almaya çalışalım. Dışarıya dökülmesin. Farklı yöntemler uygulanabiliyor içerisindeki çekirdeği alabilmek için fişnelerin. Fişneler de iyice güzel oldukları için biraz daha kolay çıkıyor tabii. Ben elimdeki aletleri sadece göstermek amaçlı deniyorum. Fakat pipetlerim bu yumuşak olan pipet. Biraz sert olanları daha çabuk çıkartabiliyor. İsterseniz onu kullanabilirsiniz. Bıçağın ucuyla deneyip o şekilde alabilirsiniz. Ben çekimi durdurduktan sonra tekrardan açmak için elimi yıkadım. Ondan dolayı elim temiz görünüyor. En kolay yöntem yine de bana göre fişneyi eline alıp tırnağıyla içindeki çekirdeği çıkartıp almak. Evet, çekirdeklerini çıkartmış olduğum fişneleri tenceremin içerisine boşaltıyorum şimdi. bir kilo benim fişnem çıktı. bir kilo da şeker kullanacağım. bir kiloya bir kilo şeker kullanmak gayet güzel oluyor fişnede. Şekeri biraz az kullanacak olursanız kıvamına getirmek, koyulaştırmak için biraz fazla kaynatmanız gerekecektir. O zaman da iyi olmayacak ve kararmasını sağlayacaktır. Bu arada ben hemen olmamış cevizlerden de hazırladım. Ceviz daha çekirdeklenmeye başlamadan birkaç kavanozda ceviz hazırladım. Şekeri üzerine döktükten sonra yaklaşık üç saat kadar zaman geçti. Altta biraz sulanma olmuş. İçerisine biraz tereyağı alıp karıştırıyorum. Tereyağı hem reçelle zaten yerken de çok yakışıyor. Bir de köpüklenmemesini sağlaması için ben baştan bir parça tereyağını da ilave edip şöyle şekerin alta geçmesini sağlıyorum. Ben vişne reçelinin içerisine yarım limon sıkacağım. İsterseniz bir çay kaşığı limon tuzu da kullanabilirsiniz.
Ve kaynara çıkmış olan reçelimizin üzerine şöyle biraz limonumuzu sıkıyoruz. Ve gördüğünüz gibi içerisine tereyağı koymuş olduğum için en ufak bir köpüklenme olayı olmadı. Tereyağı koymamış olsaydık köpüklenme olacaktı ve bunları fişnelerin arasından e, alması da bayağı zor oluyor. Hani marmelat olsa robotu geçirdiğimiz zaman köpek, köpük bir tarafta toplanıyor. O şekilde alabiliyoruz. Fakat dağıtmadığımız zaman fişneleri şeklini bozmadığımız zaman köpüğü almak biraz zor oluyordu. Şimdi limonu kattıktan sonra altı dakika oldu. Bir yirmi dakika kadar kısık ateşte yavaş yavaş kaynamaya bırakıyorum. Gayet güzel kıvamı oldu. Şuradan şöyle hemen kaşığın ucu ile tabağıma birazcık aldım. Soğusun, bakacağım hemen. Evet, gayet güzel kıvamına gelmiş. Şu kenar kısımları tabii olduğu gibi içerisine aldım. Ara ara buna da dikkat edelim. Ve şimdi kaynamış olan şöyle kaşıkta kalsın istemiyorum. Verdiğim emek ve zahmeti kesinlikle ziyan edemem ve kavanozlama işlemi reçelin uzun süre saklanması için çok önemlidir. Ve sıcak sıcak hemen reçellerimizi kavanozun içerisine alıyoruz. Şu sıra hiçbir şey, bir rejime başladım. Ağzımı bir lokma dahi alamayacağım için şöyle ağzını bir güzel iyice temizleyelim ki kavanozun kapağını etkileyip açılmasın. İyice sildikten sonra kapağımızı hemen alıyoruz. bir, iki, üç geri, bir ileri. İyice sıklaştırıyoruz. Şöyle çok sıcak olacak şekilde hemen kapağımızı kapattıktan sonra ters çeviriyoruz.
Çok dikkat edelim, elimizi bir yerimizi yakmayalım. Tabii bunlar kışlık diye yapılıyor fakat daha kışa gelmeden birkaç tanesi bitecek biliyorum.
Evet, kışlık fişne reçelimiz hazır. Gayet güzel, çok güzel hem de kıvamında oldu. Harika oldu. Şimdi şöyle bir parça ekmek alıyorum. Ve ekmeği de yine yedim gördüğünüz gibi tereyağı. Yine kendi yapmış olduğum, bunun da videosunu çektim. Kazayla yapmış olduğum tereyağı bu. Şöyle biraz reçelin kıvamı harika. Gördüğünüz gibi çok güzel. Ve tereyağı ile de, ve tereyağım da tatlı tereyağı. Bunun videosu çok komik. E, kamera arkası diye çekimler yapıyorum. Hepsini beraber paylaşacağım. Evet, harika bir reçel. Nefis oldu reçelimiz arkadaşlar. Hmm. Hmm. Harika kirazlarımız. Şöyle bir tane de şundan almak istiyorum. Öncelikle biraz tereyağı. Şunu komşum Maria'ya vereceğim şimdi. Test ediyorum. Harika. Reçelimiz gerçekten çok güzel. Fişne reçelimiz oldu. Fişneler için de yeter arkadaşıma ayrıyetten çok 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 teşekkür ediyorum. Bu arada hemen tıkınırken üç hafta yokum, sabah gidiyorum. Klinikte kalacağım ve bunlar da hazırlamış olduğum her gün sularının değişmesi lazım. Ceviz. Bunlar da ceviz reçelim olacak. üç hafta çekim yapamayacağım. Artık eşim bunun her gün suyunun değişmesi lazım. Bugün oğlum da Bulgaristan'a tatile gitti. Oğlum da yok evde. Kızım yok. Arada bir o gelirse <laughs> onun haricinde eşime söyleyeceğim, rica edeceğim. Artık cevizlerin her gün suyunun değişmesi lazım. Fişnelerimiz nefis. Tekrardan Yeter arkadaşıma çok çok teşekkür ediyorum. Kışlık fişne reçellerimiz de evet hazır. Öncelikle bir tanesi hemen Maria'ma götürüp veriyorum. Abone olur, yorum yazarsanız çok memnun olurum. Ee, yorumlarınız bizim için çok önemli arkadaşlar. Beğenileri lütfen unutmayalım. Bir dahaki tarifimde görüşmek üzere. Hoşça kalın, dostça kalın. Benimle tatlı günlerde kalın.